He alo polis mi? Ben bir şikayette bulunacaktım. He ben bu Fenerbahçe'den şikayetçiyim. Her sezon başı bizi umutlandırıp yarı yolda bırakıyor. Hayallerimizle oynuyor. Duygularımızla oynuyor. Ben bu Fenerbahçe'den şikayetçiyim. Gereken neyse yapılsın lütfen. Nasıl biz o konulara bakmıyoruz? Ya arkadaşım şikayetçiyim diyorum ya, şikayetçi. Psikolojik baskı altındayım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Siz neyi anlamıyorsunuz ya? Şikayetçiyim ya. Fener'cim yine ligin başında kafayı sıyırdı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçi nasıl sıyırmasın? Yine bir ton para harcayıp elinde kocaman bir hiç kaldı. <laughs> Bir de karşısında benim gibi uzay takımı olunca eli ayağı birbirine giriyor garibimin. Tabi kendi forvetlerine bakıyor. Doğru düzgün kaleye şut çeken yok. Bir de benim forvetlere bakıyor. Puşkaşa aday goller izliyor. <laughs> Osimhen'in attığı golü gördünüz mü? Yılın golünü attı, yılın golünü. O nasıl bir rövaşata ya? Ben izlerken boynum kırılacaktı valla. Icardi'ye zaten diyecek bir şeyim yok. Tam bir star. Abartma be abartma. Biz de kazandık, ne var yani? Senin attığın goller daha güzel diye ne oldu yani? Ayrıca senin Osimhen ve Icardi'nin attığı toplam golü benim Immobile'm tek başına atıyor, tek başına. Hey yavrum hey. Ulan bir şey dikkatimi çekti. Ben ne zaman bu Konya ile maç yapsam maçlar hep iki sıfır bitiyor he. Çok ilginç gerçekten. <laughs> Beyler farkında mısınız bilmiyorum ama ben de kazandım. Şaka gibi ama gerçek. Kazandım. Biraz göz soruyla gibi oldu ama olsun. Kazandım. Biraz olsun üstündeki ölü toprağını attım. <laughs> Ben ne üzerimden atacağım? Yıllardır üzerimden atmadığım şey kalmadı. Yine olmuyor, yine olmuyor. Takımın başına dünyaca ünlü Mourinho'yu getirdim. Yine olmadı. Gerçi artık Mourinho da boka sarmaya başladı. Sağ bekte Osayi Samuel'i oynatmaz. Takımın en iyisi Saint-Maximin'i yedek bırakır. İrfan Can ya, İrfan Can daha bir hafta olmamış. Milli takımda şov yapmış. Yedek. Yerine kim oynuyor? Kostić oynuyor ne hikmetse. Ya sol bekimiz sakatlanıyor. Bak sol bekimiz sakatlanıyor. Yedek kulübesine bakıyoruz. Sol bek var. Levent Mercan ya, bu adam on on beş dakika sol bek oynayamıyor mu ya? Yerine Samet alıyorsun ya. Adamların başkanı bile bizle alay ediyor. Fenerbahçe'yi kendi sahasında kitledik diyor. Defans yapmaya zorladık diyor. Ah, ne hallere düştük be. Mourinho yakında senden tazminatı alıp ülkesine kaçar Fener'cim. Sen de artık tazminat ödemek için kulübümü satarsın. Dilenmeye mi çıkarsın onu bilmiyorum bak. <laughs> Zaten bu sene de bir şey olmazsa kulübü kapatalım gidelim. Benim tek çarem kaldı haftayaki derbi. Eğer haftaya Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse şampiyon olur. Eğer Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse ben de yarışta durarım yani. Desene bu sene de şampiyon benim. Zaten bendim de en azından bu sene daha kolay olacak. <laughs> Yok ya, haftaya sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun enayi? He? Sezon başı yediğim beş taneyi unuttun galiba. Unutmadım. Unutur muyum hiç? Bununla yatıp bununla kalkıyorum ben be. İntikam istiyorum, intikam. En iyi bene. Şampiyonluk yarışı yok. Avrupa yok. Bir tek Türkiye Kupası var. Onu da alır mıyım almaz mıyım meçhul. O yüzden kafam rahat. Sadece bu saatten sonra sizle oynayacağım maçlara asılırım. O kadar. <laughs> Onu bunu bırakın da ben şimdi bu hafta Avrupa'da ne yapacağım ya? Takımda moraller bozuldu. E sol bek de kalmadı. Oosterwolde sakatlandı. Diğer sol bekler de UEFA listesinde yok. Rakip de Manchester United. Yok anasının gözü. En azından sen kendi evinde oynuyorsun. Ben ne yapayım? Ta Lyon'a gideceğim. Lyon acayip formda başladı Avrupa Ligi'ne. İki maçını kazandı. Ben zaten kazanırım demiyorum da inşallah fark yemem. Fark yiyip gelirsem bu derbide beni yer. Hem de çatır çatır, kıtır kıtır yiyeceğim. Ben şimdi Avrupa'da Elfsborg mudur nedir o takımı yeneceğim, sonra seni yiyeceğim. Ben yine sizi evde izleyeceğim arkadaşlar. Zaten yapacak başka bir şeyim de yok. İnşallah hepiniz kazanırsınız diyeceğim de biraz zor. Kazanamayan kendi başını yesin, buraya gelmesin. Hadi şimdi kalkın gidin lan. Defolun gidin, gidin gidin lan. Hadi lan kapat lan.